Tek Pota Lise 2023 Basketbol Turnuvası çeyrek final müsabakaları İpucu Koleji Anıttepe Anadolu Lisesi maçına hepiniz hoş geldiniz. Karşılaşmamızın hakemleri Yunus Emre Yürüyüş, Mevlüt Berk Türker. İpucu Koleji'nde 1 numara Kaptan Erdem Gümüş, 2 numara Mert, 3 numara Yiğit Güney, 4 numara Cemal Efe, 5 numara Mehmet Şükrü. Anıttepe'de 3 numara Kaptan Melih Ege, 1 numara Efecan, 2 numara Tolga, 4 numara Deniz Ali. İki takıma da başarılar diliyorum.
Merhabalar herkese tekrardan. Son turnuvanın iki finalisti çeyrek final müsabakasında karşı karşıya geldi. Son şampiyon İpucu Koleji'ydi. Bakalım bu maçta neler olacak. Cemal, Erdem, iki sayılık atış geldi Erdem'den, isabet yok. Melih aldı reboundu. Efecan. Efe içeri zorladı, pasını bıraktı. Melih bir sayılık atış isabetli değil. Mehmet aldı reboundu. Cemal. İki sayılık atış geldi Cemal Efe'den, isabetli. 2-0. Efecan. Efe yüksek bıraktı. Atışında isabet yok. Melih hücum reboundu sonrasında basketi geliyor. Melih Ege sayıyı alıyor. Erdem. Efe karşısında pasını bıraktı. Mehmet atışında isabet yok. Deniz. Melih. Melih'ten iki sayılık atış geldi. İsabetli değil. Cemal aldı reboundu. Cemal içeri kat etti. Blok var. Deniz Ali'den blok geldi Cemal'e. Cemal atışında bu sefer isabet var. Efecan fake'ini verdi Efe. Çok güzel fake. Ama tamamlayamadı topu Mehmet. Mehmet içeri girdi. Atışında isabet yok. Çok sert bıraktı topu. Deniz. Cemal karşısında potaya gitmeye çalıştı Deniz. Şimdi tuttu topu. Efecan. Bir saniye kaldı. Efe'nin atışı isabetli. Süre dolarken bir sayılık isabet. Efecan Durucu. Erdem. Erdem içeri gitti. Atışında isabet var. 4-2 oldu skor. Efe'den 2 sayılık atış geldi. İsabetli değil. Mehmet'in kontrolünde dışarı çıktı top. Cemal. Cemal potaya uzandı. Turnikesinde isabetli. Şimdi Efe. Güzel pas. Ama tamamlayamadı Deniz Ali. Top Cemal'de kaldı. Uzaklardan iki sayılık atış geldi. Onda da isabet var. 7-2. Efe. 2 sayılık atış geldi. Ondan da airball.
Şimdi pasını bıraktı Mehmet, tamamladı topu. Efe içeri oynadı. Cemal kesti topu. Tekrardan Anıttepe hücumu. Efe kullandı perdeyi. Atışını yaptı Efe. İsabet yok bunda da. Bugün Efe istediği yüzdeyle oynayamıyor. 3 ayın gerisinden isabetli şutlar gelmedi. Erdem, Mehmet. Dışarıda Cemal, Efe boş. 2 sayılık atış Cemal'den isabetli değil. Mehmet çeldi topu. Şimdi Mehmet'in atışı, onda da isabet yok. Bir hücum reboundu daha, bu sefer isabetli. 9-2 oldu. Efecan Durucu. Pasını bıraktı. Melih'ten 2 sayılık atış. İsabet yok. Cemal kaybetti topu. Efe bitirdi. Şimdi Erdem'den 2 sayılık atış. Onda da isabet var. 11-3. Efecan. Perde geldi. Melih. Mehmet karşısında atışını yaptı. İsabet yok. Cemal aldı reboundu. Cemal, Erdem. Mehmet içeride top istedi, atmadı. Bir isabet daha buldu. Erdem Gümüş. 13-3 fark çift tanelerde. Efecan. Efe atışını yaptı. İsabetli. Efe'nin sayılarıyla ayakta kalıyor Anıttepe. Cemal potaya uzandı. Faul var. Basket olmadı. Cemal kullandı atışını, isabetli. Efecan. Pasını çıkarttı Tolga'dan, bir sayılık atış, isabet yok. Efe aldı. Efe şimdi Mehmet'e indirdi. Mehmet potaya döndü ama top kaybı geliyor. Efecan. Mert karşısında Efe. Faul var. Atış geldi Efe'den. İsabet yok. Yiğit de oyuna dahil oldu. Cemal perdeyi kullandı. Cemal içeri gitti. Cemal'in turnikesi. Bunda da isabet var. Ve mola geldi.
Efecan ucundan molanın ardından potaya uzandı Efe. Atışını yaptı. Zor atış, isabet yok. Cemal. Yiğit. Cemal'e bıraktı. Cemal ekini verdi, şimdi içeri girdi. Cemal'in turnikesi isabetli değil. Efecan. Efe yaptı atışını. İsabet yok onda da. Cemal aldı reboundu. Cemal'den 2 sayılık atış geldi. İsabet yok. Efecan. 2 sayılık atış. Onda da isabet yok. Yiğit. İçeri oynadı Cemal'e. Cemal topun hakimiyetini yeni kazandı. Şimdi döndü potaya, atışı isabetli. 16-4. Efecan. Tolga tekrar Efe. Atışını yapmadı. Şimdi atış geldi. İsabet yok. Yiğit. Pası Cemal'e, top kaybı. Cemal. Cemal'den 2 sayılık atış geldi. İsabetli. 18-4 oldu. Efecan. Efe'nin atışı şimdi isabet yok. Cemal aldı reboundu. Cemal dışarı çıktı. 2 sayılık bir atış daha kullandı. Bu sefer isabet yok. Melih. Efecan. 2 sayılık atış isabetli değil. Top Cemal'de kaldı. Yiğit. O da atışını kullandı. Onda da isabet yok. Şimdi Efecan pasını bıraktı. Tolga sayısı geliyor. Şimdi 2 sayılık atış. İsabet yok. Cemal. Cemal'den 2 sayılık atış. İsabet yok. Topu tamamlayamadı. Mert. Şimdi Efe kullandı atışını. Onda da isabet yok.
Yiğit. Süreyi kullandı Yiğit. İki sayılık atış geldi Yiğit'ten, isabet yok. Efecan, steps var. Hayır. Paylaşılamayan top. Cemal. Cemal potaya uzandı. Atışı isabetli değil. Tekrardan İpucu Koleji hücumu. Şimdi potaya uzandı. Sayısı geliyor Mert'in. Efe Melih'e bıraktı. Melih'in atışında da isabet var. Cemal ters turnikeyle maçı bitirdi. Üst tura çıkan takım İpucu Koleji.